doktor da benim Altı kocam var benim Ama gönlüm dar benim İşin aslına Gönlüm doktor da benim Gönlüm doktor da benim Allah Allah Bu saatte ah. kim olabilir ki? Hürmüz geliyor kim? Doktor ah. Güzel Allah. evladım bana bak, ver ver kocan evde bekler, yapma! kolay kolay. Ömer hadi ah, kalk. Ah, Memoli. Belgin abla uyumamıştın değil mi? Işığı görünce bir merhaba diyeyim dedim. Pişman oldun değil mi? Deli çocuk. Hadi gir içeri. Bacı. Ne oldu? Mola verdik. Bir ihtiyacın varsa gör. Yol uzun. Al bakalım. Sağ ol Belgin abla. Hadi anlatsana ne oldu? Bindirdim otobüsüne, paşa paşa döndük köyüne. Siz de kurtuldunuz, ben de. Kendi adına konuş. Aslına bakarsan ben hiç şikayetçi değildim. Yazık. gelini de burada kaldı kızcağızın. Sonra göndeririz kargoyla. Sen de kıza çok sert davrandın ama. Tabi sert davranacağım. Pat diye girdi hayatıma, alt üst etti her şeyi. Her şey alt üstü zaten hayatımda. Kaldı ki o kız sana. O kız bana ne? Yok bir şey. yeter mi <laughs> yeterlidir tamam İstanbul'dan Elazığ istikametine ve Ankara'dan İstanbul'a gitmekte olan yolcuların dikkatine. Otobüsleriniz hareket etmek üzere. Sayın yolcuların yerlerini almalarını rica ediyoruz. VSSM'iz teşekkür eder ve iyi yolculuklar diler. İstanbul yolcusu kalmasın. İstanbul yolcusu kalmasın. İstanbul'a mı gidiyorsunuz? Evet İstanbul'a. Abla İstanbul hadi İstanbul kalkıyoruz. kalkıyoruz. Elazığ gitmiyor mu? İstanbul ya yolcusu adını. kalmasın. Hadi abla kalkıyoruz. Allah hadi kalkıyoruz, kalkıyoruz. kalkıyoruz. İstanbul'a. Hadi abla kalkıyoruz. Abla, abla hadi Yer var mı? Seni bekliyorum. İstanbul gözcüsü kalmasın. Devam et. Çay için sağ ol Belgin abla. Gecenin bir yarısı rahatsız ettim. Ben kalkayım artık. Hiç rahatsız etmedin. Ben de aynı şeyleri seyredip duruyordum zaten. İyi geceler. Ha, unutmadan söyleyeyim. Bizim başkomiser Kemal var ya. Evet. Gençliğinde size çok hayranmış. Sahi mi? O da çok efendi bir insan. Bütün akşam sizi anlattı. Durumu kötü vallahi. Hadi iyi geceler Memoli. İyi geceler Belgin abla. Kapıyı da iyi kapat. Olur. ...ağam kahverengi. Alo... ...ben Kürşat... ...ağayı verir misin? Telefon var efendim. Evet Kürşat. Ağam nasılsın? Evet ne var Kürşat? Ee. Haşmetlerle olan iş vardı ya ağam. Ne olmuş? Hallediyoruz ağam. Tamam. Varun işi işte tamam ağam. Hmm. Ona geldi. Tahsilatı yaptık. Tamam. Sen neredesin ağam? Biz her zamanki yere gidiyoruz Kürşat. Dediklerimi de unutma. Ama akşama döneceğim. Ha öyle mi? Saygılar ağam. Alın şu telefonu. Ömürlü geliyor. Merhaba Mustafa amca. Merhaba oğlum. Kim var orada? Ha sen miydin ya minik? Nereye gidiyorsun? Fareye biraz fare öleceksin sıskalıktan. Zeynep. Zeynep. Belgin abla. Gel. Gidemedim. Gel. <laughs> gel. gel, Ne iyi ettin gir içeri. Hayrola? Oh gitti. Kim gitmiş? Memoli Memoli. Hah ben de onu söyleyecektim sana. Dün gece Memoli geldi buraya. Seni otobüse bindirdiğini söyledi. Ya bindirdi bindirdi. Ben de ilk mola yerinde indim. Gerisin geriye başka bir otobüse bindim. Apartmana girerken az kalsın Memoli'ye yakalanıyordum. Yüreğim ağzına geldi abla. <laughs> Memoli bu işe çok kızacak çok. Beni saklayacaksın değil mi Belgin abla? Elbette. Ama başka bir planım var. Plan mı? Dur ben çayı koyayım. Hem belki şimdi simitçi de geçer. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.